Look, this is güneş. Peki bura nere?
Yozmaygat.
O ne lan?
Yozgat.
Aynen, şurası da Konya. Hatta burası da bizim köy. Ay lan bu ay. Bilim kulübümüzün ilk kuralı yaban T V izlemeyi bırakacaksınız.
Peki ya TikTok?
Çık lan sınıftan.
Onu boş ver James, bize anlat.
Ay güneş de şöyle dünyanın arasına girerse ne olur?
Alaska'da sabah olur.
Sen boğazlı kazak giyince kendini zeki mi zannediyorsun lan? Hepiniz mi coğrafya dersini uzaktan aldınız? Allah'ım beynimi seyfle. Şimdi güneş kaça ayrılır? Sabah güneşi, akşam güneşi, bir de Zeki Müren. Güneş. Benim bildiğim güneş. Halının şu köşesi yaz, diğer şu tarafı kış. Oğlum siz yıllardır güneşe ay diye mi baktınız lan yoksa?
Sapsarı ayı nasıl güneş sanalım ya?
Oğlum Mevlana olsam Tanrı şahit usanırdım sizden. Gelmeyin lan derdim. Gitmeniz için elimden geleni yapardım. Daha geriden alacağız. Bakın bu bardak. Bu da telefon.
E hani onlar güneşli aydı?
Beyler, bilgi eğer bir suysa şu anda tam da çölün ortasındayız.